Onu buraya ancak iple kaldırabilirim. Oh. Ama baksanıza evimin köşesine ne kadar mükemmel uydu. Üzerine eğlence parkının minyatürünü koyacağım. Baksanıza hareket ediyor. Bence harika bir dekorasyon. Sonra botları böyle şöminenin üzerine asmamız gerekiyor. Bunların içine Noel Baba hediyeleri koyacak. Duvarları da bununla süslemeliyiz. Ama bitmemiş gibi görünüyor. Duvarda bir Noel ağacı çelengi ve kırmızı hediye çantası harika görünecek. Hazır. Ve biraz ekstra süslemeler. Ve son dokunuş için sadece sallanan sandalyeye ihtiyacım var.
Hmm.
Biliyor musunuz? Birkaç fındık kıran da işe yarayacak. Çantamda oyuncak demiryolu kaldı. Belki de odanın eğlenceli unsuru bu olacaktır. Tren gidecek ve ben onu izleyeceğim. Çok